Arkadaşlar merhabalar. Şimdi motorumuz Dorado Corvus. Motorun bataryası sıfır. Yalnız birkaç ay kullanmadığımızda kışın veyahut da binmediğimizde direkt boşalıyor, enerji çekiyor. Bununla alakalı şöyle bir çözüm ürettim. Tabii bir tane düğme taktım elektriği kesmek için. Arada bir onu da unuttuğum için yine bitiyor. Şöyle çocuğun bir şarjlı arabasının bataryası şeyi vardı, şarj cihazı vardı. Ona bir uç aldım. Buradan gördüğünüz gibi çıkan koltuğun altına taktım. Şuradan artıyla besledim soketten. Eksiği de buradan verdik. Bu şekilde nerede unutursak unutalım mutlaka şarj edebileceğiz. Çünkü biliyorsunuz bizim motorlarda pedalla çalıştırma yok. Motorda otomatik olduğu için vurdurma da olmuyor. Tek seçenek marş. O da bitince böyle bir problem oluyor. Dediğim gibi seyyar çıkan koltuğun altına, anahtarla açılan koltuğun altına böyle bir uç taktım. 12 voltluk şarj adaptörüyle şarja koyuyorum. Şurada da bir şarj göstergesi daha önceden takmıştım. Bakın şu şekilde motorumuz şarj oluyor. Şurada da bir renk değişikliğine gittik. O da daha bitmedi. Bu şekilde. Teşekkürler.